Kıymetli izleyicilerimiz, kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bugünkü konuğumuz tekrar e, yazar Ali Bulaç Bey stüdyo konuğumuzdur. E, ailenin bozulması ile ilgili, cinayetlerin artması ile ilgili konuyu birinci bölümde tamamlamış olduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, ve fıtrat değişiyor dediniz en son kısmında.
Evet, evet, fıtrat değişiyor.
Bu cinayetlerin yansımasını böyle mi okumak gerekir?
Cin cinayetlerin, fıtratın değişmesinin yansımalarından bir tanesi bir, bir tanesi bu.
Vahşice cinayetleri
Tabii ki başka sebepler de var. Bunun yanında bunu tetikleyen e, sebepler var. Ama her ne olursa olsun hiçbir cinayet mazur gösterilemez.
Evet.
Onun altını bir daha bir, evet. bilhassa çizmek lazım. Burada hakikaten kadınlar çok büyük bir mağduriyet e, yaşıyorlar ve buna öncelikle e, erkeklerin el atması lazım. Fakat bu konuyu teşhis etmeye ve tedavi etmeye kalkıştığımızda hangi referanslara başvuracağız? Neye göre yapacağız?
Evet.
kim tedavi edecek ya da kim teşhis koyacak?
Kim tedavi edecek? Yani konunun bu noktaya gelmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi Avrupa üyelik süreci dahilinde e, çıkartılan kanunlar.
Çıkartılan kanunlar. Evet.
Yani mesela düşünün ki bir boşanma vakası olacak. Adamın yüz lirası var. elli lirasını evlilik sonrası edinilmiş mal diye kadına veriyor mahkeme. Geriye kalan yirmi lirasını da tazminat olarak veriyor. Kalan on lirayı da nafaka olarak veriyor.
Evet.
Ve çocuk varsa geri kalan beş lirayı da on lirayı da on da çocuğa veriyor.
Çocuğa veriyor.
Erkek sıfırlanıyor.
Yani adeta diyor ki boşan diyor.
Boşanamıyor. Boşanırsa bütün mal varlığı, mal, mal varlığı gider.
Yani kadına diyor ki kadın senin için kadını
Kadına boşan diyor.
Tabii kadına boşan diyor.
boşan diyor. Hmm.
Zaten iki, bir, iki, üç evlilik yaparsan bu şekilde köşeyi dönmüş olursun diyor. Şimdi bu kadını eve ve erkek
Yani siz bu tanımlama yaparken bir yüzde üzerinden yaptınız. Yüz üzerinden yaptınız.
tabii yüz üzerinden anlaşılsın diye.
Bu realist olan bir tanımlama mı?
Efendim?
Yani bir şey değil böyle.
Hukuk tabii, ha, hukuk böyle işliyor son çıkan yasalara göre. Burada erkek bütün her şeyini kaybediyor. O diyor ki ben diyor yok oldum zaten.
Hmm.
Yapacağım bir şey yok. Bunu öldüreyim ve intihar edeyim diyor. Bu bir cinnet halidir.
Şu anda yürürlükte olan yasadan bahsediyorum.
Yürürlükte olan yasalar bunlar. Siz şey yapın. Yani bunları bir araştırın. Bakın yani. Onun için boşanmalarda büyük problemler ortaya çıkıyor. Yoksa insanlar anlaşamaz, boşanır. Yani bu boşanmak kadar normal.
O zaman ikinci evlilikten sonra da aynı hakkı sahip olduğu zaman kadın için bir cazibe haline gelmiş oluyor.
Tabii tabii. Ya ve nitekim bunu bir meslek haline getiren hmm. kadınlar da var. Tabii hepsini, hepsi öyle durumda değil. Hakikaten erkeğin zulmünden kaçan ve boşanmak isteyen kadınlar da var. O ayrı. Fakat özellikle büyük büyük kentlerde olaylar üzerinde dikkatlice tek tek e, araştırma yaptığınız zaman bu e, hukuki sebeplerin e, belirleyici sebep olduğunu evet.
Doğru.
ortaya koyuyor. Burada tekrar ben İslam'ın referanslarına dönmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu postmodern zamana girdik. Hakikat parçalandı, toplum çözülüyor ve aile çöküyor. Burada da en büyük zararı din, gelenek ve aile görüyor. Tekrar dinin o kutsal Kur'an ve sünnet referansları referanslarına dayanarak aileyi güçlendirmemiz gerekiyor. Şu anda aile çöküyor, aile çözülüyor, dağılıyor.
Nereden başlanılacak efendim?
Yine aileden ve insandan başlanacak. İnsan, yine insandan başlayacağız. Ama eğitim sisteminden tutun iktisat politikalarına, sosyal politikalara, kültür politikalarına, medyaya varıncaya kadar bütün bunların bir reorganizeden geçmesi icap eder. Doğru. Fakat maalesef teşhis konulmadığı için, doğru konulmadığı için sonuçlar ele alınıyor. E sonuçlara da baktığınız zaman büyük bir trajedi var. Yani insanlar sapık olmuş. Yani efendime söyleyeyim, muhteris olmuş, bencil olmuş, kendinden başka hiç kimseyi düşünmüyor. Önce ben diyor, benim çıkarım diyor.
Evet. İktidar Partisi'nin bu yaptıkları da hep pansuman tedaviler.
Evet.
İşte e, geçen bir basında okudum. Şu kadar biber gazı satışı çoğaldı. Yani kadınlarımıza biber gazını vermek çözüm gibi görülüyor. Yani buna benzer e, geçici, e, kısa zamanda belki fayda sağlayabilecek tedbirler alınıyor. İslami yönden sizin biraz önce anlatmaya çalıştığınız bölümde herhangi bir adım son zamanlarda da görülmüyor.
Allah atalım.
Görülmüyor.
Şimdi dün daha enteresan bir bilgi ortaya çıktı. Ee, kadı, devlet e, kadınları koruyamıyor. Can güvenliklerini koruyamıyor.
Evet.
Binlerce kadın düşünün ve bunlar geometrik olarak artıyor. Evlerden kaçıyorlar, devlete sığınıyorlar. Devlet bunları nereye kadar koruyacak?
En güvenli ve sığınılması gereken yer.
Evet, ama devlet de bunu kontrol edemiyor. Şimdi kadını aldın, devletleştirdin. Peki ne olacak o kadının hali? Yani yetmiş sene yaşayacaksa, hmm.
Devlet devletin yani
Tabii.
Ne kadar koruyacak?
barınağında mı yaşanacak, yaşayacak?
Tabii.
Bak bu bir yol. İkinci bir yol var. Kadını şey yapacak, silahlandıracaksın erkeğe karşı.
Evet. Böyle
Bu sefer
Yücel Bey'in de bahsettiği o, o.
böyle benim bahsettiğim bu.
tabii sizin bahsettiğiniz bunun bir aşamasının Yücel Bey silahtır.
Böyle bahsettim. Evet. Evet.
Nitekim bir dernek, ismini zikretmek istemiyorum. Sonra söylerim ben size. Kadınların silahlandırılmasını şey yapıyor.
Var, Konya'da da vardı öyle bir dernek.
Tabii, peki.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> Şimdi kadınla erkek silahlı mücadeleye girecek. Bu çözüm değil. Bu çözüm kadının tekrar ailede, ailenin koruyucu kanatları altında olması. Bakın Allah kadını öyle bir yaratmış ki sevgisinden önce, annelik duygusundan önce temel dürtüsü güvenliktir. Yani kadın birinci derecede güvenliği arar. Güvende olmak ister. Ve onun güvenliğini erkek korur, aile korur. Siz erkeğin ve ailenin himayesini kaldırdığınız zaman o kadın ne olacak?
Evet.
Ya topluma sığınacak, ya kurumlara sığınacak, ya devlete sığınacak.
Evet.
Bunlar da onu koruyamaz.
Evet.
Mutlu da olamaz kadın. Yani kadını mutlu edecek olan şey yuvası, eşi, çoluk çocuğudur. Kadın orada mutlu olur.
Efendim aileden başlamışken ters bir soru sormak istiyorum.
Estağfurullah. Evet.
Ee, Suriye'den yaklaşık dört milyon civarında göçün olduğu söyleniyor. Resmi olarak iki buçuk milyon, üç ile dört milyon arasında olduğu söyleniyor. Onlar kültürleriyle geldiler, acılarıyla geldiler ve mazlumlarıyla geldiler. Acaba o acıları yaşayan kişiler, o mazlum kişiler toplumun eğitilmesine canlı canlı gözümüz önünde duruyorlar. Kocaları gitmiş, çocukları gitmiş, malı gitmiş ama o, o halleriyle bir dönüşüm sağlayabilir mi? Bizi eğitir mi?
Çok güzel bir soru sordunuz Mehmet Ali Bey, hakikaten. Şimdi şu ana kadar Birleşmiş Milletler'in verdiği rakam iki yüz elli iki bin kişi hayatını kaybetti. Ama daha fazla olabilir çünkü bütün bu şeyler kayıt altında alınamıyor.
Evet. Doğru.
Ama aşağı yukarı iki yüz elli bin kişi hayatını kaybetti. dört milyon insan mülteci durumuna düştü. Yani yurt Suriye'nin dışına çıktı. Bunların iki milyonuna yakını Türkiye'de, diğerleri Irak, Ürdün ve Lübnan'da.
Evet.
İkinci büyük göçmen kampı Ürdün'de. Ürdün'de de büyük bir sefalet yaşanıyor Suriyelilerin kampında. Kitlesel olarak şey yapıyorlar, ölüyorlar maalesef. Yani yedi milyon insan da Suriye'nin içinde yer değiştirdi.
Yer değişti.
Yani mesela Halep'teyken Lazkiye'ye, hmm. Lazkiye'deyken Şam'a, Şam'dayken Kamışlı'ya geçti gibi vesaire.
Toplam on bir milyon kişi.
Tabii.
Yani nüfusun yarısı büyük bir musibete uğradı.
Evet.
Diğer yarısı da tedirgin, hmm. teyakkuz halinde ve savaş ortamında. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman yeni bir toplum inşa etmek istedi. Bunu nasıl inşa edeceğim diye düşündüğünde bir peygamber olarak yani muahatı, uhuvveti bir kurum olarak ortaya çıkardı. Muahat kardeşlik demektir.
Kardeşliği.
Karşılıklı kardeşlik, muahat yani mufaaleden hmm.
Hmm.
kar karşılıklı. Yani birisi ben seni kardeş yaptım de
Ensar muhacir.
Ensar.
ensar muhacir.
Evet.
Şey, ensar muhacir.
Ensar muhacir.
Ha, tamam.
Evet. seksen aile veya doksan aile geldi. Her aileyi bir aile alsın dedi. Aldılar. Kendi işlerine aldılar. Sokakta bırakmadılar. Kattılar yani eve hmm. ve topluma kattılar. Onlara sahip çıktılar. Şimdi de bu modeli burada Türkiye'de uygulayabiliriz. Bu hmm. insanlar mağdur. Bu insanlar muhacir. Bu insanların başına bir musibet gelmiş. Ve kabul etmek lazım. Bu musibetin ortaya çıkmasında Türkiye olarak bizim payımız var. Bunun bir manevi bedelini de ödeyebiliriz. Bu günahın bedelini ödeyeceğiz. Burada yapılacak şey bu iki milyona yakın insanı ensar şefkatiyle, ensar projesiyle toplumun içine alıp bunu bahsetmek. Hmm. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu devlete bırakmamak lazım. Devletler yapamaz. Devlet ne yapar? Haklı olarak kamp açar, prefabrika evlerde toplar.
Tabii doğru.
Onlar da kışın soğuktan ölüyorlar.
Soğuktan.
Bir de hayatı boyunca orada kalacak.
Tabii.
Biz İstanbul'da bazı arkadaşlarla şöyle bir uygulama yaptık. Mesela gidiyoruz İ H H'dan veya başka bir e, kuruluştan diyoruz ki bildiğim bir aile varsa, bir mülteci bir aileyi bize söyle. Bize diyor ki şu aile mülteci. Anne, üç çocuk ve damadı var mesela. Diyor bunlara gecekondu muhitlerinde bir ev tutuyoruz. Hmm. Orada üç yüz lira, üç yüz elli liraya, beş yüz liraya bir ev bulmak mümkün. Biraz şeyin dışında.
Barınacak yer hazırlanıyor.
Barınacak yeri buluyoruz. Bugün Türkiye'de asgari ücretle dört kişilik bir aile geçiniyor. Değil mi hocam?
Evet.
Bunlara altı yüz yedi yüz lira da eklersen bin liraya bir aileyi alıp sokaktan kurtarıyorsun. bin lirayı bir kişi ödeyer, ödeyebilecek durumda olan var.
Evet.
İki kişi öder, üç kişi öder, dört kişi öder. Beş kişi olsun.
Evet.
Yani herkes cebinden bir yüz elli iki yüz lira çıkarıp bir beş kişi bir araya gelir ve bir aileyi kurtarır. Sonra bunların işte eğitimleriyle ilgilenilir. Hmm. Zaman içerisinde bir de bunlar çok eğitimli insanlar. Yabancı dil biliyor.
Onu ifade edeceksin.
Tabii.
Yani bunların kültür seviyesi yüksek insanlar çok fazla.
Tabii. Yüksek insanlar. Tabii yani.
Ee, acaba esas mihenk noktasını ifade etmek istiyorum. Tabii bir savaş ortamı var. Bunu kimse arzu etmedi ama o Mekke'de Medine'deki hicret gibi Toplum, okullarda mesela çocuklar birbirlerini eğitiyorlar.
Evet.
Ee, Arapça konuşan gençler var, çocuklar var. Türkçe konuşan Suriyeliler var.
Evet. Bir bakarsın onlar Türkçe öğrenir, bizimkiler de Arapça öğrenir.
Onlar, onlar Arapça öğreniyorlar ya.
Bu da büyük bir nimet.
Evet, tabii.
Yani
Ve artı kıyafetle ilgili bayanlar mesela diyor ki onlar gelmeden önce kendine has bir kıyafet giyinen, modayı takip eden bayan diyor ki savaş ortamından gelen bayanı görüyor ve etkileniyor.
etkileniyor.
Ben de bunun gibi giyinmem lazım diyor. O da bir eğitim.
Doğru. Evet, aynen öyle. Tabii çünkü insan, beşer birbirinden etkilenir.
Dönüşür mü toplum?
Dönüşüm olur. Yani elbette dönüşür. Fakat bunu bir plan içerisinde evet organize etmek lazım.
Plan dahil. Hmm.
Burada sivil toplum kuruluşlarına, vakıflara, derneklere büyük işler düşer. Evet. Ve bu çok kolay bir şeydir. Ve bu bütün dünyadan da örnek olur. Birleşmiş Milletler bile bunu, bunu şey yapar. Bunu örnek kabul eder. Bu Efendimizin uyguladığı ve çok da başarılı sonuçlar aldığı bir model bu.
O zaman bu yayın vesilesiyle biz tüm dünyaya ve ülkemize buradan duyurmuş olalım.
Yani.
Yani sadece özellikle Antep bölgesinde çok yaygın, Urfa bölgesinde çok yaygın.
Evet.
Göç, hmm, Konya'da da öyle, yaklaşık elli bin civarında olduğundan bahsediliyor.
İstanbul'da da büyük şehirlerde de. Evet. Evet.
Yani sadece barınma değil, aranızda bir kültür alışverişi yapın.
Alışverişi, bunların tekrar topluma kazandırılması, bir de içlerinde çok kaliteli şey.
Hmm.
Mesela diyelim ki profesörler var yani işlerinde. Bunlar mesela ilahiyat fakültelerinde, hmm. İmam Hatip okullarında, özel dershanelerde istihdam edilebilir. Arapça öğretirler şeylere, çocuklarımıza.
Evet.
Kurs gibi mesela diyelim. Yani
O zaman buradan derneklere, vakıflara bir çağrımız olmuş olsun.
tabii çağrı olsun.
Sizin vesilenizle böyle hayırlı bir işe de biz de vesile olmuş
İnşallah, evet.
Tabii.
olalım inşallah.
Topluma kazandırmak, yani sürekli buna yardım etmekten topluma kazandırmak
Evet. Evet. Tabii.
Evet.
Öbür taraftan da hükümetleri zorlamak lazım.
e, çok çok daha yararlı.
Bir an önce artık şey yapın, bu meseleyi çözün. Bu insanlar da evlerine dönsünler. Yani Allah'ın izniyle.
Evet.
Ki şu an yakın vadede yok.
Çözülür mü? Yakın vadede olmuyor tabii.
Evet, maalesef evet.
Zor.
Tabii bu olaylar olurken e, cinayetlerden bahsettik. E, komşumuz Suriye'den bahsettik, Irak'tan bahsettik.
Cinayetlerle ilgili de şunu söyleyeyim. İdam hükmünün mutlaka yeniden e, gelmesi lazım.
Öyle mi düşünüyorsunuz siz de?
Evet, ben öyle düşünüyorum. Çünkü haksız yere bir kadını öldüren bir insan bir canı almış olur. Ee, ve adalet, e, ceza adaletinin sağlanması, caydırıcılık olması açısından değil, ceza adaletinin sağlanması açısından bu şarttır. Ayrıca caydırıcı bir şeyi de vardır. Yani bir te- tesiri de var.
O zaman çelişkiye düşmüyor muyuz? Biz Avrupa Birliği yasalarına uymak zorundayız. Orada idam yok.
Biz de dedik zaten İslami referans, İslami hükümleri referans alıp şey yapmamız lazım.
Hmm. Çıkış yolu toplumdaki bu talebin, cinayetin e, ulaştığı noktanın toplumu rahat edebilmek için idamla e, sürecinin başlatılması mı gerekir?
Hocam Cenab-ı Hak bunu bir hüküm olarak ortaya koymuştur. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا اُلِي الْاَلْبَابِ. Kısasta sizin için hayat vardır. Ey akıl sahipleri! Eğer bir ülkede Hayatı kurtaran kısas, idam yoksa o ülkenin insanları akılsızdır. Yani
Şimdi tabii ki sadece e, şiddete şiddetle değil, idamla değil, eğitim yönünde biraz önce e, tabii, tabii İslami ölçüler içerisinde eğitim alıyor tabii.
değil. Evet. Elbette o en başta iktisat politikaları, sosyal politikaları, eğitim, İslami ölçüler, aileyi güçlendirerek tabii.
Ailenin güçlendirilmesi ve en son aşama olarak da idam.
Mesela ailenin hakemlik vasfını, ailenin hakemlik vasfını dirilterek. Kur'an-ı Kerim'de demiyor, hakemlere gidin diyor yani. Aile güçlü olsa iki tane genç anlaşmazlığa düşmüş. Getirirler bir araya, evladım nedir sizin sorununuz? Bir şey yapar.
O, peki bu iki cinayetten birisi Ege Üniversitesi'ndeki, sizin sosyoloji tarafınızda düşünerek o soruyu sormak istiyorum.
Orada bile çözebilir yani. Evet.
Ege Üniversitesi'nde bir gencin bıçaklanması ve Özgecan'dı.
Evet.
Özgecan ailelerinin metanetini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok büyük, çok ikisinin de aileleri hakikaten çok olgun ee, ve Türkiye'nin siyasi birliğini, sosyal barışını gözeterek konuşuyorlar. Ee, hakikaten de çok metin buldum. Özgecan'ın hele babası belli ki bir tasavvuf şeyi de almış, bir eğitimi de e, almış, öyle anlaşılıyor.
Hmm. Hmm.
Ee, yani keşke e, herkes var elhamdülillah, yani bu toplumda halen baya var yani, bu mayı güçlendirmek lazım yani.
Maya var o zaman efendim. Maya var. Maya var yani. Hmm. Evet.
E, başarı sağ olsun.
Ee, yayınımızın sonuna yaklaşıyoruz ama üçüncü, üçüncü başlık dediğimiz hesap günü ne? Hepimiz hesap gününde hesap vereceğiz.
Onda hiç şüphe yok.
Hayran yara, kesiren, zerren yara.
Doğrudur.
Zerre kadar iyilik yaptıysanız hesabını göreceğiz. Zerre kadar kötülük yaptığımız zaman hesabını göreceğiz.
Onda hesabında yok.
Ee, yaşadığımız ülkemizde, yaşadığımız coğrafyada ve dünyada gördüğümüz, duyduğumuz, bulunduğumuz ortamlarda haksızlıklar oluyor.
Doğrudur.
Ve biz diyoruz ki hamdolsun Müslümanız diyoruz.
Evet.
Ve şunu da biliyoruz ki gazeteciler, yazarlar, dernekler, vakıflar bir kamplaşmaya gitti. Zannediyorum en son Bülent hı hı. Arınç Bey söylemişti. Çok gerildik demişti.
Evet, çok doğru.
Toplumda da çok bu taraf olma var. Ben esas taraf kısmını ifade etmek istiyorum. Herkes bir taraf oluyor. Fakat Müslümanca bir tavır göstermek zorundayız. Tarafım, bulunduğum tarafta yanlış olsa da olmasa da, yani yanlış yapılmışsa bulunduğum tarafı eleştirmemiz lazım.
Doğrudur.
Ee, o zemini kaybettiğimizi düşünüyoruz. Siz taraf mısınız ve tavır gösterebilir misiniz?
Doğru.
Tabii bunu şu şekilde de hiçbir zaman öz eleştiriye taraflar öz eleştiri yapmadığını düşünüyorum ben. Yani ya da yapıyor mu onu bilmiyorum. Benim dediğim doğrudur. Taraf olduktan sonra e, taraf olduğu taraf ne diyorsa ona e, harfiyen uyan bir kitle var.
Doğrudur.
İktidar partisinde ya da diğer tarafta.
Doğrudur.
Yani benim liderim bunu söylediyse bu böyledir diyor. Hiç eleştirilmiyor.
Müslümanca tavır nasıl olmalı?
Evet, böyle bir tavır.
Ee, yazıyorum köşemde, televizyonlarda da söylüyorum. Benim şahsi kanaatime göre Bu son bir buçuk sene Türkiye'nin içine girdiği bu süreç NATO merkezli bir operasyondur. Yani NATO merkezinden Türkiye'ye karşı yapılmış bir operasyondur. Ve bu büyük bir operasyondur. Türkiye'yi çökertme, Türkiye'yi Orta Doğu'dan geriye çekme, Türkiye'nin edindiği gücü elinden alma operasyonudur.
Efendim NATO merkezi derken kimi anlamamız lazım? Bir koalisyon mu anlamamız lazım?
Yani elbette yani NATO küresel bir güç, Batı'nın küresel silahlı gücüdür.
O zaman şunu o zaman şunu o zaman şunu anlıyoruz.
Yani he.
Silahlı güç Libya'da koalisyon oluşturdu, Sudan'da koalisyon oluşturdu, bir operasyon yaptı.
Evet.
Silahsız güç de
Evet, Afganistan'da şey yapıyor, bombalıyor, askeri müdahalede bulunuyor. Türkiye'de de böyle bir strateji istiyor.
silahsız mücadele.
Silahsız bir mücadele. Hmm. Ama Türkiye'yi silahlı bir mücadeleye ve bir iç çatışmaya doğru da götürüyor. Yani Türkiye'yi Allah muhafaza, tabii.
Ama öncelikle silahsız bir kardeş dedikodusu mu diyelim?
Evet. Bu toplumun ana gövdesini, Türkiye toplumunun ana gövdesini Müslümanlar teşkil ediyor. Dindar, muhafazakar kesimler. Ana gövde odur.
Ama bu proje bu proje ana gövdeyi.
Sevad-ı azam budur. Bu proje ana gövdeyi ikiye ayırıyor, kutuplaştırıyor, karşı karşıya getirip çatıştır, çatıştırıyor.
Onun için dini terminoloji çok kullanılıyor.
Yani tabii elbette yani zaten din zemininde bu oluyor. Orta Doğu'daki bütün siyasetler din zemininde olur. Başka bir dil, başka bir literatür yok. Yani Orta Doğu ve Türkiye için. Şimdi burada büyük bir fitnenin içinden geçmekte olduğumuzu düşünüyorum. Birincisi bu yani.
Evet.
İkincisi e, hiddet halindeyiz şu anda. Hiddetle hadid aynı kökten gelirler bilirsiniz. Yani ateşteki kızgın demirdir.
Kor.
Hiddet. Kor o demir var ya.
Değil mi? Kor, evet.
He. Şimdi bunu soğutmak lazım. Bunu mutlaka soğutmak lazım. Soğutmanın yolu akil insanların, bu ülkenin birliğini, barışını düşünen insanların iyiliği emretmesi, marufu evet. emretmesi, insanları birbirlerine yakınlaştırması. Soğutalım, sakin olalım, sakin olalım. Bu bir fitnedir. Bu bir fitnedir, geçer.
Ama bu arada hukuk, hukuki süreç işlesin.
Ha. Bu arada da hukuk süreç işlesin.
Yani hukuki süreci kimse
Her iki taraftan, her iki taraftan, her üç taraftan, bütün taraflardan diyelim.
ya da her üç taraftan, dört taraftan ne kadar taraf varsa. Evet, taraftarlardan.
Tarafların hepsinden.
Evet.
Öyle diyelim. Kimsenin gönlü de kalmasın.
Evet.
Kim suç işlemişse, kim suç işlemişse ve ne türden bir suç işlemişse adil olarak yargılansın, cezasını da alsın.
Ceza çeksin.
Çünkü Efendimiz Medine vesikasında ne buyuruyor? Diyor ki suçlular korunmayacaktır. Evet. Suçlu hangi kabileden olursa olsun. Cenab-ı Hak ne diyor? Aleyhinizde, ailenizin, annenizin, babanızın aleyhinde olsa dahi adil şahitler olun. Bir kavme olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin.
Suçlar ferdidir. Kolektif ceza olmaz.
Ee, siz burada akil insanlardan bahsettiniz ama bireye indirgeyebilir miyiz? Müslüman olarak bireye indirgeyebilir miyiz?
Şimdi şimdi bu Türkiye'deki Müslümanların bir problemi olduğunu anladık bu olaydan.
Nasıl olmamız lazım?
Şimdi İslamiyet nedir derseniz Allah'ın iradesine teslim olmaktır. Bu kadar basit. Silme selamet, Allah'ın iradesine teslimiyet. Ama biz Allah'ın iradesinin ne olduğunu bilmiyoruz. Değil mi?
Evet, evet.
Peki iradesinin nerede tecelli ettiğini soradı, sorduğumuz zaman Allah'ın hükümleri, indirdiği hükümler. Hmm. Yani Kur'an'a ve sünnete teslim olmaktır. Şimdi Türkiye'deki Müslümanlar İslam'a göre amel etmiyor. Hayatlarını İslam'a göre amel etmiyorlar. Yani basit bir şey. Bilgimiz, bilgimiz var. Yani İslamiyet, İslam bilgimiz var.
İslam bilgimiz var.
Fakat bu iman, imana dönüşmüyor. İmanımız amellerde tezahür etmiyor. Basit bir misal verelim sana. İman, şey, temizlik imanın yarısıdır. Doğru mudur?
Evet.
Peki evet. Şehirlerimiz neden kirli?
Kirli.
Bu bilgi imana dönmedi.
Şahıslar doğru.
Değil mi? Hmm. Bu şuna bile Arapçada hocam cahil okuma yazma bilmeyen ümmi demek değil. Bildiği halde, okuduğu halde aksini yapandır cahil. Cahiliye oradan gelir. Ebu Cehil bilgili bir adamdı. Okuma yazma biliyordu. Şiir biliyordu. Nesep ilmini biliyordu. Kahramandı. Cömertti. Misafirperverdi. Doğruydu. Dürüst bir adamdı. Hiçbir şeyden gözü pekti. Bir şeye takıldı. Dedi ki Peygamber Efendimiz'e sizin ailenizle bizim ailemiz kavga halindedir tarih boyunca. Hı hı. Şimdi diyorsunuz ki bizim içimizden peygamber çıktı. Allah'a yemin ederim dedi. Bak Allah'ın birliğine yemin ediyor. Bunu kabul etmeyeceğim. Eğer bizden gönderseydi kabul edecektim. Cahil oldu. Bu nedir biliyor musun hocam? Cahil sigara paketinin üzerine sigara sağlığa zararlıdır, ölüme yol açar yazısını okuduğu halde çıkıp içmeye benzer.
Çok güzel bir konu.
Türkiye'deki Müslümanlar biliyor. Yani Müslümanlığı biliyor. Fakat amel etmiyoruz Müslümanlıkla. Müslümanlıkla amel etsek mesela Es-sulhu hayrun. Nisa suresi yüz yirmi sekizinci ayet.
Barışta hayır vardır.
Sulh hayırlıdır, barış hayırlıdır.
Barış hayır.
Hangi bağlamda söylüyor bunu? Kadın erkek ihtilafında, boşanma davasında.
Hmm.
Diyor ki kadın erkek birbirine düştüğü zaman hakemleri toplayın. Hakemler dinleyecek iki tarafı. Birini haklı, birini haksız bulacak, hüküm verecek. Eğer hakka şey olurlarsa, ram olurlarsa mesele biter. İki sonuç çıkabilir hakemlerin kararında. Bir, evliliğe devam edin. Sulh hayırlıdır. İki, bu evlilik artık yürümez. Ayrılın, güzellikle ayrılın. Sulh hayırlıdır. Bak orada da sulh var. Hmm. Peki biz ne yapıyoruz? Erkek çıkıp kadını öldürüyor. Kadın boşanmak istiyor. Bu karı onu öldürüyor. Bak uymuyor. Yani Kur'an'a uymuyor.
Diyoruz ki cezalar, suçlar ferdidir. Birisi bir cemaat adına suç işlemiş. Tutup cemaatin bütün üyelerini cezalandırıyoruz. Peki bu kolektif oldu, intikamcı oldu bu. İslam'a uymadı bu. Halbuki o suçluyu bulacağız, yargı, yargılayacağız, cezasını vereceğiz. Evet. Ve biz diyeceğiz ki bu suçludur. Bitti. Mesele bitti yani. Tekrar İslam'a dönmekten, İslam'ın hükümlerini içselleştirerek hayatımıza geçirmekten başka bir çıkış yolumuz yok yani.
Yani ben hem ülke içi olarak sordum hem de dışarıdaki komşumuzdaki olan hadiseler içinde aynı şey.
Hem de dışarıdaki şey elbette, elbette, elbette.
Yani oradaki olayları ben bir inançlı insan olarak tavır göstermem lazım.
E elbette hocam, yani birisi gidiyor bir diyelim ki bir Şii'nin bir Alevinin türbesini havaya uçuruyor. Öbürüsü gidiyor onun mescidini havaya uçuruyor.
Evet.
Peki bu olabilir mi öyle bir şey?
Ee, rejiden uyarıyorlar.
Peki.
Süremiz epeyce aştık.
Şimdi şöyle bir şey, e, kısa, müsaade ederseniz onu çok basit.
Ee,
E, Türkiye'ye yapılan bu tür şeylerin büyük bir bölümü NATO merkezli olduğunu biliyoruz bu tarihi süreç içerisinde. E, fakat zamanlama neden bu zaman? Mesela bu cemaatler problemli olan şeylerle daha önce de vardı. Acaba e, Türkiye'nin politikasının e, değişmiş olmasından mı kaynaklanıyor ya da iktidarın e, her şeye affedersiniz yani burnunu sokmasından mı kaynaklanıyor? Yani bu zamanlamayı e, öğrenmek istiyorum.
veyahut da eşgüdümlü mü? Orta Doğu'daki gelişmelerle eşgüdümlü mü?
Tabii ya da eşgüdümlü mü? Onlarla beraber mi?
Konuşmamın başında dedim ki Türkiye'nin bir zımni taahhüdü, iki taahhüdü vardı. Yani biz İslami geçmişimize dönmeyeceğiz demişti.
Çünkü ilk kuruluşunda
İlk
İlk
Osmanlı
kuruluşta ha ve İslam alemine dönmeyeceğiz, bir birlik kurmayacağız.
kuruluşunda.
Şimdi bu dönemde iki bin iki yılından sonra AK Parti iktidara geldi. Üç büyük seçim, dokuz seçim kazandı.
Evet.
Yani cemaatler kamusal alana girdiler, kamuda görev aldılar ve Türkiye'deki idari hmm. ve siyasi sistemin dokusunda değişmeler başlamaya, dönüşüm başladı.
dönüşüm başlamıştı. Evet.
Bu Türkiye'nin tabii tabii mesela diyelim ki en uzak duruyoruz gibi görünen İran bile ne dedi bize?
Üniversitelerdeki başörtü problemleri, diğer şeyleri.
Gelin dedi, istediğiniz alanda sondaj yapın dedi. Petrol, doğalgaz çıkarın. Hatta dedi Türk parası kullanalım iki ülke olarak.
Evet.
Evet.
Bunu teklif etti.
Evet.
Batılılar dedi ki ya İslam Birliği'ne doğru gidiyor bunlar. Yani Orta Doğu bir İslam Birliği'ne doğru gidiyor.
Hmm.
İslam'a doğru gidiyor. Buna engel olalım. Batılıların bunu böyle düşünmesi normaldir. Kendi çıkarlarını düşünür. Bizim o tuzağa düşmemiz normal değil.
Evet.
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 Ee, efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun bana bu fırsatı inşallah.
İnşallah faydalı olmuştur. Değerli izleyicilerimiz, bu haftaki konuğumuz yazar Ali Bulaç Bey. Ee, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Biz istifade ettik. Umarım sizler de istifade etmişsinizdir. Yücel Bey, hepinize hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı günler efendim. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle.